Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Yine çok üzücü bir haberi, bir trafik kazasını sizlerle paylaşmak durumundayım. İnsanların bu tip kazalarda haklarının ne olduğunu, nerelere başvurmaları gerektiğini, kimlerin talep edebileceğini, ceza davasının durumunu vesaire hepsini kısaca anlatmaya çalışacağım. KAYSERİ'DE KATLİAM GİBİ KAZA, 4 ölü diye bir haber var. Evet, arabanın fotoğrafını görüyoruz. NTV'de yayınlanmış haber. Arabanın fotoğrafını görüyoruz. Hakikaten çok büyük bir kaza. Bu araç kamyonun altına girmiş belli ki. Şimdi burada mağdurun, yani vefat edenlerin yakınları adına bazı konuşmalar, onları da aydınlatmak için yapacağım. Kayseri'de İbrahim Güreşçi yönetimindeki otomobil, bu otomobil Kayseri Niğde Karayolu üzerindeyken asfalt yüklü bir kamyona arkadan çarptı. Kamyonun fotoğrafına da buradan ulaşabiliyoruz. Şimdi burada tabii değerlendirmemiz gereken 2-3 şey var. Şimdi bu kamyonların altında şöyle bir koruyucu tertibat olması ve arkadan çarpan araçların altına girmemesi için bir tertibat bulundurulması aslında gerekmekte. Bundan dolayı bu kamyon sürücüsüne bir kusur izafe edilebilir mi? Şimdi aile muhakkak bunu isteyecektir. Ama şimdi burada mağdur yakınlarına hayal satmak istemiyoruz. Bu tip şeyler, evet, bundan dolayı kusur verilmelidir. Ama verilir mi? Tartışılır. Şu arkadaki, bakın görüyorsunuz mouse'un hareketini. Burada daha koruyucu tertibat aşağı doğru olması gerekiyordu. Diyecekler ki şu demir zaten o koruyucu tertibattır ama görüyorsunuz paslı, kullanışa elverişsiz, bakımı yapılmamış bir koruma diyebiliriz buna. Hasılı bundan dolayı kusur verilmelidir. Bundan dolayı ısrarcı olunmalıdır. Ama neticede bunlardan dolayı kusur ne yazık ki verildiğini pek görmedik. Ama bu noktada bir talepte bulunmamız gerekmektedir. Şimdi bunun dışında bu kamyon hareket halinde miydi? Duruyor muydu bu çarpma anında? Eğer hareket halindeyken biz arkadan çarptıysak kesinlikle asli kusur İbrahim Güreşçi Bey'de, otomobil sürücüsünde. Ama bu araç bu yol yerleşim yeri dışıysa ve bu araç park halindeyse, üstelik de parkında emniyet şeridini de aşar şekilde yola sağ şeride taşma söz konusuysa, bu durumda kamyon yerleşim yeri birimleri dışında duraklamak, zorunlu haller dışında duraklamak asli kusurdur. Bu durumda o zaman kamyon sürücüsü asli kusurlu olacaktır. Tabi çarpma arkadaki İbrahim Güreşçi'nin aracın direksiyon hakimiyetini kaybedip park halindeki araca altına girmesi durumunda yine asli kusur bizde olacak. Tam kusur yine İbrahim Bey'de olacak. Ama normal şeridinde giderken bu biraz böyle hafif, efendime söyleyeyim, emniyet şeridi, hafif de sağ şeridi kaplar şekilde zorunlu haller dışında bir park halinde duruyorsa ve bir böylece çarptıysak araca, bu durumda asli kusuru kamyona vermeliler. Çünkü yerleşim yeri birimleri dışında, tekrar söylüyorum, zorunlu haller dışında duraklamak asli kusurlu sayılan hallerdir. Karayolu Trafik Kanunu 84. maddede bu husus ayrıca belirtilmektedir. Bakın burada arkadaki korkuluk dediğim o koruma kısmının kopması, koptuğu yere de bakarsak aracımızın aldığı hasarın da en çok sol taraf, yani bizim şöyle bakalım.
Evet. Yok, aracımızın aldığı hasarı da göz önüne alırsak bu durumda arkadaki korumanın koptuğu yeri dikkate alırsak ve aracımızdaki hasarı da dikkate aldığımızda bu aracın bu şekilde girdiği kanaati bizde oluştu. Şimdi ve fakat bu hareket halinde miydi? Duruyor mu? Zorunlu halde mi durdu? Yoksa işte efendim şurada bir durayım, istirahat edeyim mi dedi? Onu bilemiyoruz tabii şu an itibariyle. Allah bütün rahmetlilere, Allah bütün kazada kaybettiğimiz vatandaşlarımıza gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Yine ismini bilmediğimiz kamyon, asfalt yüklü kamyon sürücüsüne de geçmiş olsun diliyoruz. Hiç şüphesiz böyle bir olayın olmasını kendisi de hiç istemezdi. Çok bundan dolayı üzüntülüdür. Şimdi bu kazada bu ceza bakımından baktığımızda kusurlu kişi birden fazla kişi öldüğü için ve yaralanma olduğu için ağır cezada yargılanacak. Bu tartışmasız. Kim kusurluysa kesinlikle ikisi de mi kusurlu? İkisi de yargılanacak. Bizim sürücümüz eğer sağ ise bakalım hemen bu kazada sürücümüzün vefatına dair bir haber göremiyorum. Otomobil sürücüsü ile İbrahim Güreşçi rahmetli olmuş. Allah gani gani rahmet eylesin. Dolayısıyla kusurlu ise kamyon sürücüsü ağır ceza mahkemesinde yargılanacaktır. Ağır ceza mahkemesinde birden çok kişinin vefatı ve yaralanmasına sebebiyet verdiği için 3 yıldan 15 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacaktır. Tabii bilinçli taksir hali gibi bir şey söz konusuysa bu ceza yarı oranında, 3'te 1 oranında arttırılabiliyor. 3'te 1'inden yarıya kadar artırılma yetkisi var hakimin takdirinde. Bu olayda otomobil sürücüsü İbrahim Güreşçi, araçtaki Sedef ve Canan Sondaş olay yerinde, Elif Rabia Çukadoru ise kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirmiş. 4 kişi vefat etmiş. Ağır yaralanan Galip Sondaş'ın da Kayseri'de Şehir Hastanesi'nde tedavisi devam ediyor. Olayı ceza boyutuyla kısmen anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomda olayın destekten yoksun kalma tazminatı, kimler hak sahibi, kimler alabilir, yaralanmada kim ne talep edilebilir bunu anlatacağım. Bir sonraki, daha sonraki videomuzda manevi tazminat konusunu anlatmaya çalışacağım ve ufak ferdi kaza gibi bazı haklardan bahsedeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.